Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte POPCAT hakkında konuşacağız. Aylardır bahsediyoruz bu Popcat'ten biliyorsunuz. İşte 38'lere düştü, 32'lere düştü, bahsettik, analiz ettik, 50'lere geldi, 60'lara geldi derken 1 dolar seviyesini artık gördük Popcat'te. Önümüzdeki süreçte hangi seviyelere ulaşabilir? Market cap'i, işte son 24 saatteki hacmi hangi borsalarda var? Biraz POPCAT hakkında daha detaylı bir video yapmak istedim. Şöyle ilk olarak genel çapta durumuna baktığımızda %9.92'lik bir yükseliş var. Özellikle POPCAT piyasa kafasını ufak da olsa yukarı kaldırdığında güçlü duruşuyla kendisini belli eden bir projeydi arkadaşlar. Bir meme coin'de ve burada tekrardan son 24 saat içerisinde %10'luk bir değer artışı yakaladığını görüyoruz. Onun dışında şöyle CoinMarketCap'e geçeceğim. CoinMarketCap'te de göstermek istediğim bir şey var. Son 24 saatlik verilere baktığımızda %58.60'lık bir hacim artışına sahip ve şöyle nereden bakıyorduk ona? Evet. Son 7 güne baktığımızda %43'lük bir artış yakalamış. Yani hem fiyat bazlı hem hacim bazlı gerçekten inanılmaz artış yakalamış durumda. Market cap'i de yükseldi tabii ki. Neredeyse 1 milyar dolara ulaştı artık market cap. Ona da dikkat etmek lazım. Zaten ortalama şöyle bakalım. Market cap'i 1 milyara yakın. Evet, 1 milyar 50 milyon seviyelerinden bir dirençle karşılaştı ve aşağı doğru zaten geri çekildiğini gördük. 1 milyar seviyelerinde de şu anda devam ediyor. Ortalama 990 1 milyar seviyelerinde devam ediyor. Şimdi burada asıl önemli konu şu. 152 milyon dolarlık bir hacme sahip. Binance'de henüz listelenmemiş bir projenin bu kadar yüksek hacim çevirmesi gerçekten önemli diye düşünüyorum. Bir de Binance borsasında listelense bu hacmi artık 2, 3'e belki 5'e katlayacak. Şöyle baktığımızda listelendiği borsalar işte Bybit var, Kraken var, Gate.io borsası, KuCoin, MEXC borsası, BingX. Onun dışında tabii Raydium'dan da satın alabiliyorsunuz. Bir tane daha yana gelelim. LBank, XT, işte Orange X, gerçekten pek çok borsada listelenmiş durumda. CoinEx'te vesaire, işte Bitrue'da, WEEX gibi gerçekten pek çok borsada listelenmiş durumda Binance dışında. Yani Binance'de henüz listelenmedi. Tabii şöyle bir durum söz konusu. Dediğimiz gibi son 7 günde %43, son bir ayda %100, %32, son 90 günde %122 artan bir coin'den bahsediyoruz. Bu nedenle dikkatli de olması gereken bir proje çünkü sert bir şekilde yükseldi. Biz her ne kadar her düşüşte söylesek de işte güçlü bir duruşu var. Mesela şu 46'lara kadar düştü. Daha bir aylık serüvene baktığımızda burada 46 centlere kadar düştüğü zamanları gördük. Ama piyasa kafasını ufak da olsa yukarı kaldırdığında hemen hareketlenen projelerden bir tanesi olduğunu pek çok kez söylemiştik. Onun dışında grafiğine de bir bakalım isterseniz. Grafikte şöyle benim kullandığım bir metrik var. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Fibonacci hız direnç fanı özelliğini ben genelde kullanıyorum. Bazen Bazı projelerde kullanmayı tercih ediyorum. Mesela burada baktığımızda özellikle 0.382'nin aşağıda bir destek oluşturduğunu görüyoruz. Sert yükseliş sonrasında 0.382 bir destek noktası oluşturmuş. Yani bu trendi takip edersek burada devam eden süreçte eğer tabii ki aynı performansı sergilerse bu bölge bizim için bir destek noktası oluşturabilir ki 50 günlük hareket pardon MA50'nin yani 4 saatlikteyiz şu an. Onun da bu seviyelere yakın devam ettiğini görüyoruz. Onun dışında 0.25'in de ortalama yukarı bölgede bir direnç oluşturduğunu görüyoruz. Tabii 0.382'leri de denemiş ama bu bölgenin üzerine çok atak yapamamış. Bu bölgede bir direnç olarak sayılabilir. 0.382'ye veya 0.25'e yaklaştığında da bir dirence yaklaştığı anlamına da gelebilir. Mesela burada nasıl bir dirençten bahsedebiliriz? Ortalama 1.18 belki 1.20 bölgesi burada direnç oluşturabilir. Çünkü ATH yapmış bir projeden bahsediyoruz. Destek ve direnç, evet desteğini bulabilirsiniz ama direnci kendisi hani nerede oluşturabilir? Bunu kestirebilmek birazcık zor. Bu nedenle hani RSI'ye bakarız veya ben burada işte az önce bahsetmiş olduğum gibi Fibonacci hız direnç fanını kullanıyorum. Burada ortalama işte 1.17'lere, 1.16'lara, belki 1.18'lere gelmesi benim için bir direnç anlamına gelecek veya işte eğer bu bölgeyi aştı, maviye bakacağım, 0.382'ye bakacağım. Burada da işte 1.27'ler, 1.26'lar, 1.25'ler bu bölgeye tam yaklaşmadan mesela ortalama 1.27, 1.26 bölgesi ideal. Bu bölgelerde bir direnç mesela benim için oluşturabilir. Destek olarak da baktığımızda bu eğer sarı bölgeyi takip edeceksek, 0.25'i takip edeceksek 94 centler, mavi bölgeyi 382'yi takip edeceksek de 89 centler belki destek olarak çalışabilir. Daha aşağısına baktığımızda 0.5 mesela yine destek olarak çalışabileceği noktalar. Bu da 84 centli seviyelere denk geliyor. Burada kendi grafiğimize de geçelim. Kendi grafiğimizde neler var? Özellikle burada 97,5 sent seviyelerinin bir direnç olduğunu pek çok kez söylemiştik. Bu bölgenin üzerine çıktı ve bu bölgenin üzerine çıktıktan sonra da artık ATH denemesi olacağı barizdi. Çünkü daha öncesinde bu bölgenin üzerine çıktığında ATH noktası oluşturmuştu. Yine bir ATH noktası oluşturdu kendisine. 1,077 bölgesi artık POPCAT için yeni bir ATH noktası, en yüksek zirve noktası konumunda. Şu anda bir ufak geri çekilme içerisinde bu bölgeden bir dirençle karşılaştı. 97,5 sent seviyesi tekrardan önemli bir destek konumunda. Eğer bu bölgeyi de aşarsa, aşağıya doğru kırılım gerçekleşirse burada 88,5'lu sentler önemli bir destek noktası bu bölge. Görüyorsunuz daha öncesinde destek olarak da çalışmış, direnç olarak da çalışmış. Bu nedenle bu bölge bizim için önemli bir nokta. 88,5'lu sentli seviyeler ortalama olarak 88.30, 88.40'lı seviyeler bizim için önemli bir destek konumunda. Biraz daha aşağısına baktığımızda burada belki ara destek olarak 82,5'u konuşabiliriz ama bu bölgenin de aşağısında güçlü nihai destek noktalarımızdan bir tanesi 77 cent, daha da aşağısında 74 cent. 74 cent de yine güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Direnç olarak da az önce bahsetmiş olduğumuz seviyeler belki 1.16, 1.18 arası bence bir direnç, önemli bir direnç oluşturabilir. Eğer bu eski ATH noktasını kırarsa, yeni ATH yani yeni bir zirve noktası arayışı içerisine girerse 1.16, 1.18 belki bir direnç oluşturabilir. Daha yukarısında 1.20, 1.26 aralığında da yine bir yeni zirve noktası arayışı olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim, kendi analizlerim. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sizlere yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrar tekrar belirtelim. Market cap'ine de tabii ki burada dikkat etmek lazım. Tabii hızlı bir şekilde yükseldi. İşte 1 milyarlardan bahsettik az önce. 1 milyar seviyesi market cap açısından da bir direnç oluşumu olabilir. Daha yukarısında eğer aşabilirse, işte 1 milyar seviyelerinde güçlü bir duruş sergileyebilirse önümüzdeki süreçte işte 1.4, 1.5 dolar, 1.5 milyar dolar, belki daha da ileride işte 2 milyar dolar gibi seviyeler POPCAT için düşünülebilir. Belki hedef noktalar olabilir. Bunu birlikte deneyimleyip göreceğiz ama şu an için görünümü 1 milyar seviyelerinden işlem gördüğü, geçtiğimiz saatler itibariyle direnç gördüğü noktaların 1,05 olduğunu görüyoruz. Market cap'i de yine yüksek noktalara ulaştı. Hızlı bir şekilde yükselen bir coin olduğu için tekrardan belirtelim. Eğer vadeli işlemlerde kullanacaksanız yüksek kaldıraçlı biraz risk barındırabilir. Çünkü 7 günde %43 yükselmiş. Son 24 saatte de %10 artmış. Yani zaten yeni bir ATH noktası oluşturmuş bir coin'den bahsediyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında POPCAT için söyleyebileceklerimiz bunlar. Önümüzdeki saatlerde farklı videolarla da yine sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.